Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ve likulli ummetin cealna menseka liyezkuru ismallahi ala ma razakahum min behimetil en'am. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men vecede sa'aten ve lem yudahhi felâ yakrabenna musallana. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Allahu Zülcelal vel Kemal ve Tekaddes Hazretlerine la yuad ve la yuhsa. Sonsuz hamd ve senalar olsun ki bizleri elhamdülillah hac ve kurban ayı olan Zilhicce ayına sağlık, sıhhat ve afiyet içerisinde kavuşturdu. Bu vesileyle Zilhicce ayının rahmet, bereket, hayrından, faziletinden, affından, mağfiretinden, ihsan ve ikramından, ihsanından azami derecede müstefid olmayı Mevla cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Muhterem kardeşlerim, zaman sel gibi akıp gitmekte. Kainat ömür sahifelerini doldurmakla meşgul. Gökler bir mum gibi yanacağı, akacağı, dağlar hallaç pamuğu gibi savrulacağı, denizler lav fışkırıp kükreyeceği çok büyük bir günü, yani kıyameti beklemekte. Bütün insanların nefsi nefsi diyecekleri bir hengamda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz alnını secdeye koyup ümmeti ümmeti, ümmetimi isterim ya Rab, ümmetimi isterim ya Rab, ümmetimi bana bağışlamadıkça alnımı secdeden kaldırmayacağım diyeceği gün yaklaşmakta. Daha dün mahzun, mükedder bir vaziyette Ramazan ayı ve Ramazan bayramını hep beraber uğurladık. 22 Temmuz Çarşamba günü itibariyle Kurban ve Hac ayı olan Zilhicce'nin birine kavuştuk. Ve Zilhicce efendim Kurban Bayramı'na da sayılı günlerimiz kaldı. Allah'ımız bu günlerden en güzel bir şekilde yararlanmayı bizlere nasip-u müyesser eylesin inşallah. İşte bütün bu günler geldi, geçti.
Önümüzdeki günlerde gelip geçip gidecek. İnsanoğlunun ömrü de böyle değil mi kardeşlerim? O da gelip geçecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde ifade buyurmuş oldukları ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur olacak o kabre herkes gidecek. Oraya göçmeyen, oraya akmayan, oraya gitmeyen acaba bir kimse gösterebilir miyiz? İyiler de gidecek, kötüler de gidecek. Ancak iyiler mükafatını alırken kötüler de behamahal cezasını çekecekler. Fakat ümit ister ki bu güzel günler, feyizli, bereketli, hayırlı günler boşuna gitmesin. Hayat bomboş bu şekilde heder olaraktan akıp gitmesin. Onun için Zilhicce'nin ilk 10 gecesine Allah'ımız Celle Celaluhu Hazretleri bir de tan yerinin ağardığı efendim seher vaktine, sabah vaktine kasem etmek üzere vel fecri der ve leyalin aşr. Allah'ımız yemin ettiğine göre demek ki bu gece ve gündüzlerde çok mu ama çok feyiz var, bereket var, nur var, hayır var, izzet var, ikram var, af var, mağfiret var. Evet, Ramazan bayramı umumu affı ilahinin tecelli ettiği bir bayram. Ama Kurban Bayramı umumi affı ilahinin tecellisiyle beraber efendim cennetteki terfi derecelerin de tecelli edecek olduğu bir bayram. Böyle efendim Allah'ın affının, Allah'ın cennetteki kullarına terfi derecelerinin artırılacağı gün olunca demek ki o günü şuurlu olaraktan idrak edebilmek bir bakıma Allah'ın üzerine yemin etmiş olduğu Zilhicce'nin 10 gecesini gündüzüyle beraber layık veciyle ihya etmemize bağlı kardeşlerim. Yani fecre yemin olsun ki, sabah vaktine yemin olsun ki, sehere yemin olsun ki, tan yerinin ağardığı vakte yemin olsun ki, efendim Zilhicce'nin ilk gecesinin sabahına, terviye sabahına, Arafa gününün sabahına, bayramın sabahına yemin olsun ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ameli salih bugünlerde olduğu kadar hiçbir günde Allah'a daha sevimli değildir buyururlar. Sahabe diyecek ki ya Resulallah, yani Allah yolunda cihattan da mı bu 10 gün daha Allah'a sevimli deyince 10 günün dışındaki Allah yolundaki cihattan da evet 10 gün içindeki müminin sergileyecek olduğu, Allah'ın hoşnut, Resulullah'ın memnun olacak olduğu hayat tarzı daha sevimli. Ancak bir şartla ki kişi canıyla, malıyla, dini, devlet, vatan ve millet uğrunda savaşa, mücadeleye, cihada çıkar ve orada şehit olur. Netice itibariyle de orada Allah'a ruhunu teslim eder, hiçbir şeyle dönmez. Bu müstesna. Muhterem kardeşlerim, işte Zilhicce ayının ilk 10 gecesi ve gündüzü faziletiyle birbirine eşit. Allah Resulü der ki, her bir gününde tutulan bir oruca mukabil Allah bir senelik sevap yazar. Her bir gecesini ihya etmek de Kadir gecesini ihya etmeye denktir. Mevlam bu duyguyla bu geceleri ve gündüzleri ihya etmeyi cümlemize nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, <clears throat> kurbanla alakalı olaraktan birkaç hususa dikkat çekmek istiyorum. <clears throat> Hani hepimiz biliyoruz, Kur'an'da anlatılır. Estaizu billah, Bismillah. Ve iz kateltum nefsen. Hani İsrailoğullarından bir pirifani ihtiyar, efendim bir fail meçhul cinayete kurban gider. Neticede fail yakalanamaz. Ama iki şehir halkı birbirlerine böyle sanki harp edecek bir şekle gelirler. Fitne, fesat, suçlamalar birbirlerini ayyuka çıkar. En son birkaç tane akil insan derler ki peygamberimiz var Hazreti Musa, gidelim bir çözüm bekleyelim. Hazreti Musa'ya giderler. Hazreti Musa Allah'ımıza tazarrudan sonra Cibril Emin Namus-u Ekber gelir ve şu ayeti getirir. Ve izkâle Musa li kavmihi innallâhe ye'murukum en tezbehu bakara. Yani bu meselenin halliyle alakalı olarak, çözümüyle alakalı olarak. Şimdi bir düşünelim, elimizi vicdanımıza koyalım. Bir faili meçhul cinayet var. İşte bunun çözümü ne olacak? Yani işte askeri, efendime söyleyeyim adli boyut, emniyet boyutuyla kameraların incelenmesi, araştırılması, yolların kesilmesi. Aklımıza ilk etapta bu gelir. Ama Allah'ımız Celle Celaluhu Hazretleri onların gizlemeye çalıştıkları bu fail meçhul cinayetin çözümünü bakınız nasıl bize anlatıyor. Allah Celle Celaluhu Hazretleri ey İsrailoğulları size emrediyor ki bir sığır keseceksiniz, affedersiniz. Bu sığır keseceksiniz ama ne olacak? فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا. Kesmiş olduğunuz sığırın bir parçasını o maktul olan, öldürülen şahsın vücuduna dokunduracaksınız. Ve aynısı yapılır. Sığır maktulun, öldürülenin vücuduna dokundurulunca böyle hemen ayağa kalkar. Efendim damarlarından kan fışkıraraktan böyle siz adresi yanlış yerde aradınız. Siz birbirinizi itham ettiniz, suçladınız ama beni katleden, beni öldüren Ben zengin olduğumdan benim kardeşimin iki tane fakir oğlu benim mirasıma konma adına beni katletti der ve tekrar ruhunu Allah'a teslim eder. Şimdi buradan şunu anlıyoruz. Demek ki muhterem kardeşlerim, anlaşılan o ki eğer bir memlekette çok kurban kesilirse, Allah için bir memlekette çok hayvan kanı akıtılırsa meşru dairede, o memlekette harp olmaz, darp olmaz, o memlekette kin-ü nefret, hıktu haset ve adavet ve fitne olmaz kardeşler. Nereden anlıyoruz bu ayeti celile-i cemile-i sübhaniye'den? Şimdi biliyoruz ki kurban ibadeti Allah'ımızın gadabını söndürür. Kazalara, belalara karşı bir numaralı sigorta olur. Biliyoruz ki kurban ibadeti efendim Allah'ımızın rahmetini celbeder. Bir de sohbetimin başında okuduğum hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki kimin hali vakti yerinde olur Kurban Bayramı günlerinde. Yani kendisine kurban kesme ibadeti vacip olur. Ama bile bile bu kurban ibadetini kesmezse, evet bu kimsenin ya kendi nefsinden, ailesinden, çoluk çocuğundan bir kan akar ya da o kesilecek olan kurbanlık hayvanın bedeli kadar malından, mülkünden, efendim servetinden bir şekilde onun karşılığı çıkar kardeşlerim. Bu münasebetle kurbanlarımızı Türkiye'mizin içinde bulunduğu şartları da değerlendirerek ne kadar böyle kurban kesebilme fırsatına bulabilirsek kurban kesmek için kendimizi zorlamalıyız. Yani kurban ibadetini yerine getirmek için bahane üretmeliyiz. Yerine getirmeme adına efendim bahane üretmemeliyiz. Hani hatta denilir ki yani bir kişi bir sene içerisinde alacak olduğu kurbanlık hayvanının bedelini ödeyebilirse bu bile kurban kesilmesi için tavsiye niteliğinde efendim kesmesi tavsiye edilir. Niye? Çünkü Allah bu kulunun bu niyetine bakaraktan ümit edilir ki daha sonraki senelerde Mevla rahat bir kurban kesme imkanını o kuluna bahşeder. Muhterem kardeşlerim, aziz müminler, unutmayalım. Yani şehit şehadet şerbetini içerken, şehit şehadet şerbetini içerken, efendim yani öylesine cemal-i ilahi müşahede edince o tattan, o zevkten, o ruhani lezzetten kendinden geçer.
Hiç ölümün acısını tatmaz, duymaz, çekmez. İşte yani dünya yeryüzü bir insanın elinde olsa, böyle bir insan cennete girdikten sonra tekrar dünyaya dönmek istemez ama şehitler dünyaya dönmek isterler. Tekrar tekrar 10 defa dünyaya dönüp şehadet şerbetini içmek isterler. Sebebi Allah'ımızın cemalini görüp o tadı bir daha tatmak, bir daha tatmak. İşte kurbanlık hayvanlar da Allah'ımızın emriyle Allah yolunda kesildiklerinden onlar da şehittirler. Onları incitmemek, onlara eza cefa etmemek gerekiyor kardeşlerim. Bir de bu kurbanlarımızı keserken yani besmeleye dikkat edelim. Besmele çok önemli. Niye? Çünkü hepimiz biliyoruz ki ölüm çok soğuktur insana ve ölüm acıdır. Ama Allah'ı zikretmek, zikir ise çok çok ama çok tatlıdır. İşte kurbanlık hayvan kesileceği hengamda kesen ve yanındakiler Bismillahi Allahu Ekber deyince kurbanlık hayvan onu işitir. Allah'ın adını işitmesiyle beraber o tatlı tattan dolayı, o lezzetten dolayı, o manevi huzurdan dolayı o kadar rahat eder ki o bıçağın acısını, kesilmenin acısını zerre kadar hissetmez Allah'ın adının anılması hürmetine. Onun için kasıtlı olaraktan besmelesiz kesilen hayvanlar murdar olur. Buna çok mu ama çok dikkat etmek gerekiyor kardeşlerim. Evet, artık Kurban Bayramı günü oldukça yaklaştı. Bayram namazını kısaca tarif edelim. Yani 2 rekattır bayram namazı. Niyet ettim Allah rızası için bayram namazı kılmaya. Uydum hazır olan imama diyerekten niyet edilir. İmama uyulur. Sübhaneke duası hep birlikte gizli olaraktan okunur. Sübhaneke duasından sonra kısaca tarifi şudur. 2 salla, bir bağla. Ondan sonra rükû secdeye girilir. İkinci rekatta Fatiha zamm-ı sure. Ondan sonra da 3 salla bir yollayla beraber efendim bayram namazı selamla beraber tamamlanmış olur muhterem kardeşlerim. Hazreti Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin efendim bu kurban ibadetini ahkam-ı diniyeye göre ifa etmemizi cümlemize müyesser eylesin. Allah'ımız Celle Celaluhu Hazretleri bayram günlerini de uhuvvet, mürüvvet, sehavet hisleriyle sevinerek etrafımızdaki fakirleri, komşularımızı, yakınlarımızı, ihtiyaç sahiplerini de etlerimizle, sevgimizle, onlara saygımızla sevindirerekten böyle bir bayram geçirmeyi Mevla cümlemize nasip eylesin. Kesilecek olan kurbanlar hürmetine Mevla bütün alemi İslam'ı, hasreten cennet vatan Türkiye'mizi gelecek olan her türlü kaza, bela, musibetlerden, savaşlardan hıfzı emanında eylesin. Bu duygu ve bu düşüncelerle tekrar Koronavirüsüz nice nice bayramlara kavuşmamızı Mevlam'ın engin rahmetinden niyaz ediyorum aziz ve muhterem kardeşlerim.